Türk İşaret Dili Akademisi, Atakum Belediyesi ve Atakum İşitme Engelliler Spor Kulübü ortaklığında gerçekleştirilen bir proje. Ee, online işaret dili eğitimi ve e, işaret dili sözlüğünün yer aldığı bir proje. Bildiğiniz üzere işitme engellilerin en büyük e, problemi aslında iletişim. E, bizim çıkış noktamız özellikle buydu. E, tamamıyla işitme engelli arkadaşlarımızın ortaya çıkardığı bir proje. Gönüllü olarak bir araya geldiler. E, neler yapabiliriz'i tartıştık, konuştuk ve en sonunda projemizi ortaya çıkarmış olduk. Yakın bir zaman içerisinde bunu bin bin beş yüz kelimeye çıkarmayı hedefliyoruz ve aynı zamanda e, dört seviye işaret dili eğitimi başlattık. Şu anda birinci seviye tamamlanmak üzere. Toplamda yani yirmi günlük bir süreç içerisinde e, bireyler işaret dili eğitimini temel düzeyde öğrenebilecekler. Biliyorsunuz e, tüm dünyayı derinden etkileyen bir koronavirüs süreci e, şu anda var. Bizim de eğitimlerimiz yarım kalmıştı. Bizler Atakum Belediyesi bünyesinde bu eğitimlerimizi yoğun bir programla gerçekleştiriyorduk. E, fakat koronavirüsten dolayı e, yarım kalınca bir an önce hayata geçirmek istedik projemizi. E, ve hani öğrencilerimiz bu noktada e, izleyerek, katılarak, takıldıkları noktada sözlükten faydalanarak e, işaret dili eğitimlerini e, devam ettirebilmiş olacaklar. İşaret diliyle bize sorularını sorup akabinde e, bunun yanıtını alabilirler. Basılı olarak birkaç kaynağa rastladık fakat online ve ücretsiz olarak e, böyle bir kaynak henüz oluşturulmadı. Dolayısıyla e, hani Atakum'dan e, böyle bir çalışma ücretsiz olarak çıkmış oldu. E, ve bir ilk özelliğini taşıyor. Hani e, az önce de bahsettiğim gibi e, Atakum'dan böyle bir çalışmanın çıkıyor olması bizi ayrı bir gururlandırıyor. Bizim tek hedefimiz var, işitme engellilerin hayatını kolaylaştırmak. Bu noktada e, bizimle paydaş olmak isteyen her türlü kurumla çalışmaya hazırız.